Technopat'tan herkese merhaba. Ben Emin Çıtak. İlk serisinde de çok sevdiğim modellerden biri olan TCL NXTPAPER'ın yeni versiyonu NXTPAPER 11'i bugün sizlerle beraber inceliyoruz. Özelliklerine yakından bakıyoruz. Şu an kutusu önümde. NXTPAPER'ı neden sevdiğim tabii hem kutuyu açarken hem de size özelliklerini anlatırken de göstereceğim. Ama bir önceki incelememizde YouTube kartlarından izleyebilirsiniz. TCL tabii ki bir panel üreticisi olduğu için tabletlerinde, televizyonlarında, telefonlarında farklı farklı panelleri kullanabiliyorlar ve bunu fason olarak, yani diğer firmalardan alan telefon ve tablet üreticilerine göre daha uygun fiyatlarla daha iyi ekran kaliteleri sunabiliyorlar. NXTPAPER 11'de bunlardan biri. Öne çıkan özelliklerini burada görebilirsiniz. Hemen kutunun ön tarafına yazmışlar. 11 inçlik bir ekranımız var. Özellikle anti blue light bu tablet için çok önemli. Okuma için en uygun tablet modellerinden biri. Kutusunu şöyle güzelce bir açalım. Şu şekilde açmak istiyorum. <laughs> Tabii ki normalde açılış bu şekilde değil ama benim canım böyle açmak istedi. Arkada şurada bir koruma bandı var. Onu da açalım. Daha ihtiyacımız olmayacaktır diye düşünüyorum. Karşınızda TCL NXTPAPER 11. 11 inçlik bir ekranımız var. Best for Reading ibaresi dediğim gibi önemli. Ben önceki NXTPAPER'da bol bol çizgi roman ve kitap okumak için kullanmıştım. 4 farklı hoparlörüyle aynı zamanda tam bir multimedya tableti. Ön tarafta ve arka tarafta 8 megapiksellik iki farklı kamerası var. 8 çekirdekli bir işlemciye sahip. Bir başka önemli nokta ise bataryası bu sınıftaki tabletlere göre oldukça verimli ve geniş. Tableti açıyorum. O bir kenarda açıla dursun. Biz de kutu içerine bakmaya devam edelim. Sim iğnemiz. Aynı zamanda hafıza kartını da koymak için açılan alan. Garanti kağıtlarımız ve hızlı başlangıç kılavuzu. Şöyle güzelce yerleştirelim. Kutudan 15 wattlık şarj adaptörü çıkıyor. Onu da şöyle alalım. Yanında ise tip A'dan tip C'ye şarj kablomuz var. Karşınızda TCL NXTPAPER 11. Gerçekten baktığınız açıya göre okunabilirliğinde hiçbir düşme olmuyor. Normal LCD ekranlara göre çok farklı görünüyor. Çok mat bir ekran var ve gözü yormamak üzere tasarlandığını zaten daha en başta belli ediyor. Şimdi tabletin kurulumu tamamlandı. Bu tabletin birinci versiyonu dediğim gibi daha önce anlatmıştım. Yine benzer şeyleri göreceğiz ama daha geliştirilmiş bir şekilde göreceğiz. Öncelikle karşımıza Next Vision çıkıyor. Next Vision yine TCL tarafından patentlenmiş bir ekran teknolojisi. Ekran renklerinin çok daha iyi görünmesini, çok daha doğal görünmesini, Ya da isterseniz sizin istediğiniz ölçüde manipüle edebilmenizi sağlıyor. Burada video geliştirme, video iyileştirme, oyun geliştirme gibi farklı farklı özelliklerden yararlanabiliyorsunuz. Hepsini açıyorum ve ileri diyorum. Ana ekran çekmece veya sadece ana ekran şeklinde düzenleyebilirsiniz. Ben tablette çok fazla çekmece olayına gerek duymuyorum. Çünkü evet, telefonda ana ekrana sığdırabildiğiniz şeyler sınırlı olsa da tablette çok daha geniş bir alanınız var. Bütün uygulamalar ana ekrana eklense de sıkıntı olmayacaktır. Kilit ekranını TCL tarzı yapalım ve kurulumu tamamladık. Karşınızda TCL NXTPAPER 11 veya NXTPAPER 2.0'da diyebilirsiniz. Aslına bakarsanız şu anda ekran parlaklığı çok yüksek olmasına rağmen kamerada patlamıyor. İşte asıl önemli özelliklerinden biri bu tabletin bu. Şu anda parlaklık mesela %59'da olmasına rağmen gayet iyi görünüyor. Tamamen açarsanız da şu şekilde oluyor. Ben otomatik parlaklık da şu şekilde yapalım. Hatta parlaklık menüsüne direkt girelim. Uyarlamalı parlaklığı açtığınızda hepinizin bildiği gibi odadaki veya bulunduğunuz ortamdaki ışığa göre parlaklık seviyesi ayarlanıyor. Biz bunu açmayacağız çünkü sabit bir ışıktayız ve kamera çekiyor. Bütün görüntülerin net bir şekilde size gelmesi lazım. Uykuyu da şimdilik kapatalım. Burada göz yormayan mod diye bir seçenek var. Bakın bu önemli. Mavi ışık filtresi tarafından %60'a kadar bir emisyon gerçekleştirebiliyor. TÜV Rheinland'ın normalde sağlıklı ekranlar için koymuş olduğu sınırların da ötesinde daha sağlıklı bir tablet, telefon ekranı sunabiliyor NXTPAPER buradaki teknolojisiyle. Derken farklı bir yere bastım. Ekrana geri dönelim. Göz yormayan mod diyelim. Buna da dikkat etmek gerekiyor. Aç dediğimde mavi ışığı biraz daha kestik ve daha mat bir ekranla karşınızdayım. Daha sıcak bir ekranla karşınızdayım. Adaptif tonlamayı da seçebilirsiniz. Adaptif tonlamada o anki odadaki ışığın sıcaklığına göre direkt buradaki ekran rengi değişiyor. Ekran ona göre sizin gözünüzü koruyor. Ortamdaki ışığın sıcaklığına göre burada NXTPAPER 11 bütün ayarlamaları yapıyor ve göz sağlığınız için en uygun atmosferi sunuyor. Bu da özellikle uzun belgeleri, metinleri okurken, benim tavsiye ettiğim tüketim şekli olan çizgi roman ve kitap okurken e-kitap okuyucunun üzerine koyabilen bir cihaz. Normalde e-kitap okuyucular çok sınırlı işlevlere sahipken burada NXTPaper'da biz hem normal tablet fonksiyonlarına kavuşuyoruz. Yani oyun oynayabileceğimiz, video izleyeceğimiz bir tablet var. Hem de bir e-kitap seviyesi göz korumasıyla bunları yapabiliyoruz. Çünkü siz de fark etmişsinizdir. Özellikle makaleler okurken, beyaz ekran üzerinde bunları okurken veya karartılmış modda bile, karanlık modda bile gözler bir süre sonra sulanıp yorulmaya başlayabiliyor. Ama kitap okurken böyle değildir. Sayfalarca kitabı rahat rahat okuyabilirsiniz. Buna benzer bir dokuyu oluşturmak üzerine tasarlanmış NXTPaper'ın ekranı. Tablette 4 farklı hoparlör var. Bu da bize bir başka önemli özelliği getiriyor. Medya tüketimi olarak da bir şeyler izlemek, bir şeyler dinlemek istediğinizde de bu tabletten rahat rahat istediğinizi yapabilirsiniz. Technopat'a girelim.
Geçtiğimiz dönemlerde incelemiş olduğum TCL NXTPAPER 10S'in videosunu mesela açalım.
Teknopat'tan herkese merhaba, ben Emin Çıtak. Bugün TCL'in NXTPAPER 10S tablet modelini inceleyeceğiz. Spesifik bir konuda gerçekten kendini çok iyi ayırmayı başaran ve benim son dönemde kullandığım en iyi tablet modellerinden biri olmayı başardı. Gerçekten
Gayet güzel. Ses olarak çok tok, çok güzel bir akustik verebiliyor. Müzik olarak da deneyelim. Hemen Find the Flame açalım. Fazla gaz oldu ama olsun. <laughs> Tabii bir diğer önemli nokta bir şeyler okumak. Bir şeyler okuma kısmına geldiğimizde seçeneklerimiz de tabii ki artıyor. Buradan ekran özelliklerini bir kez daha göstermek istiyorum. Bakın burada Next Vision'a geldiğimizde okuma modu diye bir şey var. Fark ettiyseniz direkt kendini bir e-kitaba dönüştürüyor ve siyah beyaza geçiyor. Bu sayede ekrana uzun süreler baktığınızda da herhangi bir yorulma hissetmiyorsunuz. Bir kitapta ne kadar yoruluyorsanız, bir e-kitap okuyucuda ne kadar yoruluyorsanız o kadar yoruluyorsunuz. Bir örnekle tabii bunu da göstermek isterim. Çizgi romanların aksine mangalar genelde zaten siyah beyaz çizildikleri için şöyle Berserk'i bir göstereyim sizlere. Tarihin en iyi mangalarından biri ve gayet güzel görünüyor. Fark ettiyseniz ekranın yormaması için bütün mavi ışık, ne ışık varsa hepsi kesildi. Siyah beyaz olarak bir kağıtmış gibi bu tableti kullanabiliyorsunuz. En önemli özelliklerinden biri bu. Şimdi normalde LCD ekranlı tabletlerde, hatta AMOLED ekranlı tabletlerde de bu tarz modlar bulabiliyorsunuz. Ama şunu unutmayın, TCL'in tabletinin üst tarafında hem yansımanın önlenmesi için, çünkü gözünüze yansıyan ışığı da bir noktada kesmesi gerekiyor. Hem de ekrana daha mat, daha düzgün bir görüntü kazandırabilmek için pek çok farklı filtre var bu ekranın üzerinde. Bu tabletin zaten bütün olayı bu. Çalışma esnasında bir şeyler tüketirken, manga okurken, çizgi roman okurken, kitap okurken, bir şeyler izlerken göz sağlığınızdan olmadan düzgün düzgün bunları okuyun ve izleyin diye yapılmış bir tablet tabii ki de. Ve NXTPAPER yine TCL'in diğer cihazlarında olduğu gibi kendi ürettiği bir paneli kullanıyor. Ve ben açıkçası bu noktaya gelmesinden çok mutluyum. Ön taraftaki çentik içerisindeki 8 megapiksellik kamerada görüntülü konuşmalarda tabii ki çok işinize yarıyor. Hem cihaz üzerindeki mikrofon sayesinde hem de 4 farklı hoparlör sayesinde görüntülü konferanslarınızda da rahat rahat kullanabileceğiniz güzel bir tablet olmuş. Ben açıkçası bu tableti yanımdan ayırmayacağım gibi görünüyor. Özellikle manga okumayı, çizgi roman okumayı çok seven biriyim.
Özellikle çizgi romanlar renkli olduklarından normal diğer tablet ekranlarında okumaya çalıştığımda belli bir süre sonra çok gözümü yormaya başlıyor. Hatta katlanabilir telefonlarda da çok denedim bu şekilde çizgi roman okumayı ama hiçbir zaman istediğim randımanı alamadım. O yüzden NXTPAPER 11 benim için çok iyi bir tercih olacak. Eğer siz de bu tarz bir ekranı gerçekten önemsiyorsanız, bu tarz bir ekrana ihtiyacınız olduğunu düşünüyorsanız kesinlikle NXTPAPER 11'e göz atmanızı öneririm. Oyunda oynayabileceğiniz, her işinizi halledebileceğiniz ama ana odağı size sağlıklı bir ekran performansı sunmak olan çok iyi bir tablet modeli. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.